Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG videoma başlayacağız. İlk uzun videomu paylaşacağım bugün sizlerle. En sonki PUBG vuruşlarıma bot yazanlar olmuş. Bu videoda nasıl oynadığımı görün istedim. Ya hadi bakalım maça girelim. Klasik rütbeli 4 3. şahıs Livik oynuyoruz. Artık bu Livik'i falan oynayan çok kişi var. Ben de oynamayı seviyorum, zevk alıyorum. Hadi bakalım win alabileceğiz mi? Arkadaşlar istediğiniz görevleri yazabilirsiniz. Mesela kaç mermiyle win almamı isterseniz falan. Yani onları yapmaya çalışırım. Arkadaşlar Special Forces Grup 2 videoları atacağım. SFG diye bir oyun. Onu da en yakın zamanda videosunu çekmek istiyorum. Onda da görevler yazabilirsiniz. Hangi silahla hangi win alacağımı yazabilirsiniz. Bakalım bugün win alabilecek miyiz? Evlere giriyorum şimdi. Evet, maçımız başladı. 4 kişiyiz. 4 kişiden biri sadece Türk galiba. Bakalım. Yo, bir tek ben Türk'üm. Bayraklardan Türk olarak ben yazıyorum. Aa, Helle diye ada var. Helle diye adayı ilk defa gördüm ya. Krabs'ta ineceğim. Crab grass. Crab grass. Hadi bakalım. Atlıyoruz. Bu arada beni takip ediyorlar. Kişi. Birisi ayrıldı. Yo, ayrılmamış. Birisi ayrıldı zannettim. Hala iki kişi takip ediyor beni. Onları krep kasa indirdim. Bakalım onlarla birlikte bir performans sergileyeceğiz. Evet, ülkemden dükkan yukarı tabanca vektörü bulduk. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben birinci şahıs oynamayı daha zevkli buluyorum. Ya siz nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama ya ben böyle oynamayı seviyorum. Ama izleyicilerim bana göre bence daha çok üçüncü şahıs oynadığı için ben böyle sizler için üçüncü şahıs oynayacağım. MK12 alsam mı? AK yerine yok ya, kalsın. Evet. Arkadan köpek sesi geliyorsa pardon. <laughs> Köpekler avlıyor.
Bakalım bu evden ne çıkacak? O sandık. Sandığı açalım. Ha, açalım. Sandığı açalım. Fazla bir şey vermedi ya. Şeyi atmak istiyorum. Şunları hiç yaramıyor. Uzi var bir tane. Şu an bu arada olduğumuz bölgeye bombalar düşüyor. Bombardı. Oh. Bombalar bitti. Galiba şurada bir yere bir sandık bulmuştum galiba. Evet, dağ bisikleti, sırt çantası. Burada şey var. Ya ben burada sandık bulmuştum ya. El bombası. El bombalarını çok seviyorum. Kullanmayı falan. Bakalım. Bu araba çalışıyor. Çalışıyor mu diye kontrol etmek istedim. Bunun dürbünü var mı? Uf, korktum vallahi korktum. Oo, M416 alırım. Aa, M416'ya da bu olmaz ya. Yani hologramı sevmiyorum. Ya holo işte bir şey. Bunu kullanmıyorum. Molotov da alayım. Of, bomba gördüm ben orada. Evet, ilk yardım. Şunları da açacağım. Şunları da almayacağım. Birisi ejderha arıyor galiba. Bir türlü çıkamadım yukarı. Buraya çıkmış zaten. Lazım olan bir şey var mı bana? Yok. Yalnız sıcak mı yok ha. Bu ne? O uçmak için. Molotov falan bir tane adam var burada. Adam var da bizden değil zannettim. Birisi mi ateş ediyor? Aa, birisi ateş ediyor işte. Adam. Ya sen ne yapıyorsun ya? Neyse artık gittik olduk. Tamam tamam tamam. Tamam, sen öldürdün. Evet, Kar 98'i kap. Aa, etrafım. Etrafıma sinekler gelip duruyor bu yaz ya.
Bakalım şimdi. Buna da şey olmaz yani ya. Ha, ben de aldım. Heh, tamam. Adam falan olursa indireceğim direkt. Yok ya. Orada kuleye çıkmadım daha. Çıkılıyor mu da bilmiyorum. Şarjör koyalım. Adam olduğunda sıkarız. Oo, bombastı. Yok. Bombastı varmış. Adam almaya geliyor. Sen niye bu kadar geliyorsun? Adam orada ölmesi lazım yani. Şu an onu kurtaramayız. Hala şeye gidiyor ya. Alana gitmek yerine. Adam, adam, adam. Evet, bayılttım. İlk başımız hayırlı uğurlu olsun. Aa, inşallah dürbünlerimi ben alırım. Alttan M24'ümüzü alalım. Dürbün almış mıyım? Hiç mi dürbün alamam? Aga hiç dürbün alamamışım. M24, M24 unuttum. Hızlıca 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 hızlıca. M24 almayı unutuyorum ya. Ben savaş var ha. Artık şöyle. Bu baygın. Aga ilk önce benim canımı sarmam lazım. Nereden sıkıyor onu da göremedim. Hologramı varmış sadece. Aga böyle bir şey olamaz. Gel ya gel.
Tamam, kaldırdık. Evet, binelim bakalım. Adam yüzünden ne kadar adam geliyor yani. Artık git yani. Benim gördüğüme şey takılıyorum. Aga dürbün lazım ya. Şunu atacağım, şunu da atacağım. Parayı da atacağım. Şu an işime yaramaz silahım olduğu için. Şimdi çarpacak bir yere ya. Vur vuralım derim ben. Gidiyor öyle. Tamam, dur burada. Dur kral. Nereden sıkıyor ki? Bir tek ben mi göremiyorum? Aa, ölmüş. Evet, şuradan. Yok mu başka be? Dürbün. Şuna ağrı kesici falan istemiyorum ya. Bu neyime yarıyor benim? He. Ben bir şeye yaramıyor zannettim. Ya su fasulye. Ya aga, sandığı bulmuş. Nereden sıkıyorsunuz anlamadım ki ya. Bizim adam öldü. XT yükseltme sandığı neymiş? Hiç kullanmadım bu arada onu. Kaç tane mermimiz var be. Size atalım. Bu ne? Sana şimdi ben çağrı mı göndereceğim? Yok abi. Şimdi benim hızlıca koşmam lazım. Şu arabaya yetişeceğim. Hadi. Yaklaştım. Yani bizim adamın ölümü bu arada zaten. Şu arabayı alalım. Binelim bakalım. Sevdiğim şey arabaya sürmek değil. Arabadan anlamadım.
3 dakika sonra devre dışı. Ne oluyor lan? Oha oha. Kaldır beni, kaldır beni. Bizim bu adamı da bayılttık, kaldırsın birimiz aga. Kaldır kaldır. Adamsın, kaldır beni. Tamam, beni kaldırıyor bak, doğru seçim. Ve oyun alanı iyice daha daralıyor. Diğer adam görünürde yok. Bakalım. Ya çok sinek var ya. Şimdi alana gitmemiz lazım. Şu loot'u bir alayım. Uy, aa. Çök çök çök. Çök bir şeye. Ya bizimkiler delirdi. Benim şuradan bir atmam gerekenleri atayım da mermi yok bende aga. 3x mi? Hadi be. Ah. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Hadi bakalım. Burada inşallah ölmeyiz. Hadi koş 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 koş. Şöyle gidelim hızlıca. Burada vurup canımı dolduracağım arkadaşlar. Kalan 4 kişi diyor. Son bir kişi kalmış. Ve o da burada. Ve kazandı. Lan bir kişi daha var orada. Nasıl ya? Nasıl abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. 4-5 almışız. Bir önce ne yapıyorsun? Ben de sana Ayıp değil mi? Milleti yakıyor. Ayıp değil mi? Uş, iyi kaçtım. <laughs> Hadi bakalım tüm malzemeleri atalım. Herkes yapıyordur illa ki bunu. Tüm malzemeleri atmak. Hadi be, hepsini atamadık. Arkadaşlar bugün sizlerle Livik oynadık. Livik'te win aldık arkadaşlar. Oo, sizin üzere yeni kıyafet aldık. Bizden Polatan öyle bir tane adam birinci olmuş. Kaç şey var? 4 5 4 asist. Ben de takımın ikincisiyim. 4 5 2 asist. Arkadaşlar bir tane M416 AVM oynamak istiyorum sizinle birlikte. M416 AVM VS'mizi atıp videoyu bitirmek istiyorum. Hadi bakalım. Şuradan hemen WoW Beta'ya giriyoruz. Sürekli karıştırıyorum WoW'la Beta'yı. Evet, odam var şu an. Bugün bayağı bir arkadaşla oynadık arkadaşlar. Yani bayağı kişiyle odada oynadım. Siz de benimle odada oynamak istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. PUBG vuruşlarımı videonuza ID'nizi bırakabilirsiniz. En sonki PUBG vuruşları part 1'e bırakın arkadaşlar. Yani 2'ye de bırakabilirsiniz ikinciyi. İkinciyi çekersem 2'ye de bırakabilirsiniz. Hangisine denk geldiyseniz ona bırakırsanız sevinirim. Hem de like atmanız lazım. Oy, hemen öldük birebir bu arada. Evet. Adam çıkarmıyor kafayı. Orada olduğuna bir işaret var mı? Oo, oha ama ya. Ben diğerinde diye bakıyorum. Bu sefer hangisine geçti? Hala aynı. Ama oha! O adam benden kat kat iyi oynuyor yalnız. M400'de gelmiş. O benim kafamı bekliyor. Ben çıkarmayacağım ama. Kafamı bekleyebilirsin. Ama beni... Hadi be. Canım az. Son anda kurtuldum.
Baba baba. Evet. Yandık yandık yandık. Hadi. Bak adam şu arkası dönük. Ben kaçar. Hayır ya, mavi alana gitmek istemiyorum böyle şey. Hani burada gözüküyor. Aa, buradaymış zaten. Kaçarmış, kaçarmış. Ah be.